Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle özel okulu gösteriyorum. Özel okul şu an parti arkadaşlar. Bizim okul bomboş gördüğünüz gibi.
Evet ama özel okul harika.
Özel okulda parti var, bizim okul. Tıt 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 tıt.
Ama özel okul çok kötü. Çünkü ders bile vermiyorlar. Bir şey öğrenemiyoruz.
Veriyorlar aslında.
Anne bizim okulumuz
Arkadaşlar siz kardeşime bakmayın da özel okulda daha fazla ders veriyorlar.
Ne bileyim.
Arkadaşlar şu anda partiler yapıyorlar.
Evet, harika.
Gördüğünüz gibi.
Videonun adına çıkayım mı?
Hayır.
Anne ama kuşunu öldü.
Bir çıkamaz.
Komikliğine miydi? Bizim okul sokakta. Oha, çok güzel.
Arkadaşlar ama Hüsnü Züber daha iyi.
Evet.
Bizim okul daha iyi değil mi kanka?
Evet.
<laughs>
Bebe bebe bebe.
Şöyle biraz şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yerde ışık.
Selfie yapayım mı?
Hayır.
Anne bizim o zaman şurada bir okul.
Ya Sera ya.
Anne bu benim.
Bakın arkadaşlar ışıklar.
Anne benim okulum benim boş benim. Boş. Oha kamera bu. Bizim okul çok güzel. Keşke ben de okulum.
Arkadaşlar o sırada özel okul.
Harika.
Disco disco parti parti disco disco parti parti.
Neyse.